UKOME'den almış olduğumuz kararımız, emniyetten almış olduğumuz izin belgemiz, caddelerimiz belirlenmiş.
Tamam.
İnşaatımıza demir getirmek için bariyerleri açmanızı talep ediyoruz.
Tonajımız da belli.
Bariyeri açmayacağız. Kusura bakmayın.
Peki yani artık
Bunu yaptığınızın hukuksuz olduğunu farkındasınız değil mi?
Bariyeri açmayacağız. Biz yorum yok. Bariyeri açmayacağız.
Peki bariyeri açmama sebebiniz nedir?
yorum yok.
Yani elimde evraklarım, resmi izinlerim olmasına rağmen keyfi olarak bariyerleri açmamanızın sebebi nedir?
Anladım. Keyfi olarak değil. Bize bana herhangi bir talimat gelmeden ben bariyer açamam.
Evet. Fethiye Caddesi'nde inşaatımıza demir getirdik. Fakat şu anda demiri içeriye sokamıyoruz. Zabıta tarafından engelleniyoruz. Elimizde izin belgelerimiz olmasına rağmen zabıta yolu kapatmış durumda. Biz üçüncüye demirimizi getirmek istiyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi İzmit Belediyesi'ne biz bugün yazılı müracaatımızda bulunduk. Burada İnönü Caddesi, Alemdar Caddesi, İstiklal Caddesi ve Fethiye Caddesi olarak bize güzergah emniyet belirlemiş durumda. Biz şu anda Alemdar Caddesi'nden geldik. İstiklal Caddesi'ne girmek istiyoruz. Yolumdan
Buyurun geçin, ben size yardımcı olayım. Yapı krediden alacağım sizi.
valla
Bize bir Büyükşehir bariyeri var. Otomatik bariyeri açtığı zaman giriyor. Oranın mesafe biraz kısa.
Otomatik bariyeri yok efendim.
Büyükşehir'in otomatik bariyeri orada değil.
Var.
Serbestler dondurmanın önünde.
Serbestler doldurma orada var.
Hayır efendim, oradan geçiş yok efendim.
Oradan geç.
Biz efendim burası bir yol.
Biz size oradan yardımcı olacağız. Buradan yardımcı olamıyoruz. Kusura bakmayın. Yapı kredinin orada verilen talimata girin.
Burası bir yol.
Bak yapı kredinin oradan size arabanızı alayım içeri.
Yapı Kadir'in
Verdiğiniz talimat, size verilen talimat yasa dışı bir talimat.
Arabanızı alayım içeri. Ama buradan biz alamıyoruz.
Bizim elimizdeki izin İnşaatımıza Temmuz ayında başladık. Biz tonajımızı azaltalım, daha farklı güzergahlardan getirelim diye çeşitli tekliflerde bulunmuş olmamıza rağmen İzmit Belediyesi sadece güney cephesinden giriş yapabilirsiniz, başka hiçbir yerden girmenize müsaade etmeyeceğiz dedi. Şekilde gördüğünüz gibi de bizi engelleyerek müsaade etmiyor. Yola veya herhangi bir kamu malına zarar verdiğimiz takdirde bu zararın karşılanacağına dair taahhütname imzalandı ve İzmit Belediyesi'nin dosyasında bu taahhütnamemiz de mevcut.